Yasemin Allen hangi yabancı dizide rol aldı? Yasemin Allen rol aldığı dizi ile hayalini gerçekleştirdi. Ünlü oyuncu Yasemin Allen'ın hayatı ülke ülke gezerek geçiyor. Amerika ve İngiltere'de menajerleri bulunan oyuncu, şansını hem Türkiye'de hem de diğer ülkelerde denemek istiyor. İngilizce olarak bir yapımda rol almayı çok isteyen Yasemin Allen, bunu başardı. Strike Back isimli dizide oynayan oyuncu, başarılı performansı ile göz doldurdu. Strike Back dizisi final yaptı. Ancak Yasemin Allen, bu diziden çok büyük kazanımlar elde etti. Allen, karşılığını güzel adım. Tepkiler hoştu, böyle bir karakter oynamak istiyordum, açıklamasını yaptı. 30 yaşından sonra şansını İngilizce bir dizide denemek isteyen Yasemin Allen, hayatının ülke değiştirmek ile geçtiği için yarım kalan birçok hikayesinin bulunduğunu anlattı. 31 yaşında olan oyuncu, 30'undan sonra şansımı deneyeyim, diyerek, yola çıktığını ifade etti. Allen, benim hayatım oradan oraya ülke değiştirmekle geçtiği için yarım kalan hikayelerim oldu. 30'una kadar ajans bulayım, şansımı deneyeyim, dedim. İngilizce oynayıp, kendimi keşfetmek istedim. İngilizce oynayınca içine girebildiğim başka duygular oldu. Şanslıydım, bu diziyle hayalim gerçekleşti, diye konuştu. Strike Back dizisinde yer alan silahların hepsi gerçek. Dizi çekimlerinde kuru sıkı kullanılıyordu. Yasemin Allen, oynadığı rol gereği birçok eğitimden geçti. Bu eğitimlerden çok büyük tecrübe kazandı. Dizinin setinde silahları oyuncuların güvenli şekilde kullanmalarını sağlamak için uzmanlar yer Emniyet ilk sırada tutuldu.
Aldı.
Strike Back dizisi yüksek bütçeli bir yapımdı. Amerika ve İngiltere'de yayınlanan Strike Back dizisi, 8. sezonuyla birlikte final yaptı. Yasemin Allen hangi yabancı dizide rol aldı? Yasemin Allen rol aldığı dizi ile hayalini gerçekleştirdi. Ünlü oyuncu Yasemin Allen'ın hayatı ülke ülke gezerek geçiyor. Amerika ve İngiltere'de menajerleri bulunan oyuncu, şansını hem Türkiye'de hem de diğer ülkelerde denemek istiyor. İngilizce olarak bir yapımda rol almayı çok isteyen Yasemin Allen, bunu başardı. Strike Back isimli dizide oynayan oyuncu, başarılı performansı ile göz doldurdu. Strike Back dizisi final yaptı. Ancak Yasemin Allen, bu diziden çok büyük kazanımlar elde etti. Allen, karşılığını güzel adım. Tepkiler hoştu, böyle bir karakter oynamak istiyordum, açıklamasını yaptı. 30 yaşından sonra şansını İngilizce bir dizide denemek isteyen Yasemin Allen, hayatının ülke değiştirmek ile geçtiği için yarım kalan birçok hikayesinin bulunduğunu anlattı.
31 yaşında olan oyuncu, 30'undan sonra şansımı deneyeyim, diyerek, yola çıktığını ifade etti. Allen, benim hayatım oradan oraya ülke değiştirmekle geçtiği için yarım kalan hikayelerim oldu. 30'una kadar ajans bulayım, şansımı deneyeyim, dedim. İngilizce oynayıp, kendimi keşfetmek istedim. İngilizce oynayınca içine girebildiğim başka duygular oldu. Şanslıydım, bu diziyle hayalim gerçekleşti, diye konuştu. Strike Back dizisinde yer alan silahların hepsi gerçek. Dizi çekimlerinde kuru sıkı kullanılıyordu. Yasemin Allen, oynadığı rol gereği birçok eğitimden geçti. Bu eğitimlerden çok büyük tecrübe kazandı. Dizinin setinde silahları oyuncuların güvenli şekilde kullanmalarını sağlamak için uzmanlar yer Emniyet ilk sırada tutuldu.
Aldı.
Strike Back dizisi yüksek bütçeli bir yapımdı. Amerika ve İngiltere'de yayınlanan Strike Back dizisi, 8. sezonuyla birlikte final yaptı.